Konumuz nostalji. Bu arkamda görmüş olduğunuz serinin ismi. Kimler alıyor bu halıyı? Ya ben böyle otantik, kendine has karakteri olan, tamamen doğal ipliklerle dokunmuş, öyle sentetik falan sevmem. Hele bir de Türkiye'de dokunmuş olsun diyen insanlar el dokuması, ithal, işte Afganistan'dan gelen halılara o kadar büyük ücretler ödemek istemedikleri zaman Nostalji serisini tercih ediyorlar ve Halıcızade'nin de en çok serilen halı gruplarından bir tanesi bu seri. Arkamda da gördüğünüz gibi bu Nostalji serisinin alameti farikası kırmızı rengi. Ve kırmızı renkli halılar her zaman çok seviliyor. Biz yirmi yıl önce de bu desendeki halıları seriyorduk. Ee, yirmi yıl geçti, benim saçlarım beyazladı ve hala aynı desendeki halıları seriyoruz. Çünkü açıkçası nereye sererseniz serin yakışıyor. Yani böyle bir kırmızı renkli bir tişört, bir gömlek gibi düşünün. Siyahın üstüne de giyseniz oluyor, beyazın üstüne de giyseniz oluyor. Kahverengiyle de uyumlu. Ee, ondan dolayı da çok seviliyor. Şimdi Nostalji serisinin bir diğer özelliği, bu halılar tezgah dokuma olarak üretiliyor. Başka videolarımızda da bahsettik. Nedir tezgah dokuma? El dokuması halıları böyle el yazması kitaplar gibi, makine dokuma halıları printer'dan, yazıcıdan basılmış metinler gibi düşünürsek tezgah dokuma daktilo ile yazılmış gibi oluyor. Bunun sonucunda da her bir halı hem kendine has bir karakteri var hem de el dokumalarına göre daha ekonomik fiyatlarla alıcısına ulaşabiliyor. Diğer taraftan bu halıların iplikleri pamuk üzerine tensel ipliklerle üretiliyor. Nedir tensel iplik? Tensel iplik bitkilerden elde edilen selülozik elyaflardır. yüzde yüz doğaldır ve son yıllarda hayatımıza çok hızlı bir şekilde girdi. Bunun da birkaç sebebi var. Öncelikle nefes alabilen, hijyenik, sıhhi bir yapısı var tensel ipliklerin. Diğer taraftan leke emiciliği yüne göre daha düşük. Diğer taraftan yumuşak ve parlak. Bunlardan dolayı da tensel, bambu, viskon, bunların aslında hepsi bitkisel elyaflar. Ee, çok seviliyor. Nostalji serisinin de böyle parlaklığı, yumuşaklığı, e, o, bu halıların tercih edilmesinde ana etkenlerden bir tanesi. Diğer bir özelliği, bu halılar videonun başında da söylediğim gibi Anadolu'da üretiliyor, Kütahya'da üretiliyor ve arkasında yoğun bir kadın emeği var. Hatta şöyle söyleyebilirim. Üretimden çıkıyor. Ee, eski usul, çok eski usul tezgahlarda üretiliyor. Ondan dolayı da böyle endüstriyel olmayan el dokuması halı gibi bir görüntüsü var. Hatta üretimden çıkıyor, sonrasında evlere dağılıyor. Bölgedeki zanaatkar kadınlar saçaklarını elle tek tek örüyorlar. Son dokunuşunu bu şekilde yapıyorlar. E, açıkçası bu ruh da bu halılara yansıyor. Diğer bir taraftan abi ölçülerden otururken bahsedeceğim. Desenlerden otururken bahsedeceğim.
Tamam.
Şimdi Nostalji serisinin başka bir alameti farikası da çok fazla ölçüsü var. Yani bir halı serisinde işte hem koridor ölçüsü olsun hem böyle e, çok nadir görülen bu desenlerde yuvarlak ölçüsü olsun hem işte on iki metrekaresi olsun ki bazen mimari ofisler bizimle iletişime geçiyor ve otellere falan bunun yirmi yirmi beş metrekare ölçülerini dahi yaptırabiliyoruz. Bir evde e, her mekana uygun olabilecek bir halı serisindeki ölçü varyasyonlarının olması Nostalji serisini çok tercih edilen halılardan biri haline getiren başka bir önemli sebep diyebilirim. Dolayısıyla da eğer set halinde halılar almak istiyorsanız Nostalji serisi uygun olabilir bence size. Diğer bir taraftan, şimdi şöyle şunu kaldırayım. Ee, diğer bir taraftan Nostalji serisinin aslında isminin de geldiği yer hepimizin bakmaktan aşina olduğu halıların motifleri kullanılıyor bu seride. Bu sol tarafında böyle Anadolu'nun artık alameti farikası sayılan, hepimizin bir şekilde bildiği, bazılarımızın sevdiği e, Yağcı Bedir desenlerinde bir modeli var. Başka diğer alternatif aslında yine herkesin çok sevdiği bu arkamdaki veya işte sağ tarafında da olan e, ve herkesin Afgan Türkmen halıları diye bildiği daha böyle işte yıldız motifli, literatürde Afgan halısı diye geçen modelleri var. Dolayısıyla da aslında videonun başında söylediğimi tekrar söyleyerek kapatacağım. Bizim Ozan Bey var, hatta o şey diyor, şömine gibi halı diyor. Yani kırmızı halının öyle bir özelliği var. Evde nereye serilirse serilsin fiziksel bir ısınmadan bahsetmiyor ama bir şekilde bir ruhunuzu ısıtıyor. Ondan dolayı da ya eğer böyle işte otantik, güzel, sıcak bir halım olsun, işte hiç sentetik malzemesi falan olmasın, bu toprakların halısı olsun, Türkiye'de dokunsun diyorsanız Nostalji serisi size göre olabilir. Başka bir sorunuz varsa da ekibimizle iletişime geçiniz lütfen. Memnuniyetle yardımcı olacaklardır. Hoşça kalın.